Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sahabe-i kiramın faziletiyle ilgili Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisleri arz etmek istiyorum mealen. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh demiştir ki, ben mağaradayken başımızın üstünde bizi aramaya gelen müşriklerin ayaklarını gördüm de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki, bunlardan biri eğilip de iki ayağı hizasından baksa bizi muhakkak görecektir. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Ey Ebu Bekir, üçüncüsü Allah olan iki kişi hakkındaki zannın nedir? Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere oturdu ve şöyle buyurdu. Bir kul ki Yüce Allah onu dünyanın nimetlerinden dilediği kadar kendisine vermekle kendi nezdinde olanlar arasında muhayyer bıraktı da o Allah nezdindekini seçti. Bu söz üzerine Ebu Bekir ağladı ve babalarımız ve analarımız sana feda olsun dedi. Biz ona çok hayret ettik. İnsanlar dediler ki şu ihtiyara bakın. Allah Resulü dünya nimetlerini kendisine vermekle kendi yanında olanlar arasında muhayyer bıraktığı bir kuldan bahsediyor. O ise babalarımız ve analarımız sana feda olsun diyor. Sonra anlaşıldı ki o muhayyer kılınan kul gerçekten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imiş. Ebu Bekir onu hepimizden iyi biliyordu. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki bana karşı arkadaşlığı ve malı hususunda insanların en güvenileni ve en cömerti Ebu Bekir'dir. Şayet ümmetimden bir dost edinecek olsaydım mutlaka Ebu Bekir'i dost edinirdim. Lakin İslam dostluğu, din kardeşliği kişisel dostluktan eftaldir. Mescitte Ebu Bekir'in kapısından başka hiçbir kapı bırakılmasın. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Uyuduğum esnada insanların bana arz olunduklarını gördüm. Üzerlerinde gömlekler vardı. Bu gömleklerin kimi memelere varıyor, kimi de daha aşağıya iniyordu. Ömer İbni Hattab da bana arz olundu. Üzerindeki gömleği, eteklerini yerde sürüyordu. Ya Resulallah, bunu neye yordun diye sordular. Dine cevabını verdi. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Bir ara ben uyurken bana içinde süt bulunan bir kase getirildi. Ondan tırnaklarımın ucuna kadar kanıncaya dek içtim. Sonra benden artanı Ömer İbni Hattab'a verdim. Bunu neye yordun ey Allah'ın Resulü dediler. İlme diye cevap verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Bir ara ben uyurken kendimi üzerinde kovası bulunan bir kuyunun yanında gördüm. Allah'ın dilediği kadar kuyudan su çektim. Sonra kovayı Ebu Kuhafe'nin oğlu Hazreti Ebu Bekir aldı ve onunla bir veya iki kova su çekti, ancak çekmesinde bir zayıflık vardı. Allah onun zayıflığını bağışlasın. Sonra o kova büyükçe bir kovaya dönüştü ve onu Hattab'ın oğlu Hazreti Ömer aldı. Ben halk içinde Ömer'in gördüğü işi yapabilecek güçte kuvvetli ve olgun bir kişi görmedim. Sonunda insanlar orayı yeterince beslenmek ve dinlenmek için develerin sulak ve eylek yeri edindiler. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki bizler topluca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteyken şöyle buyurdu. Bir ara ben uyurken kendimi cennette gördüm. Bir kadın bir köşkün yanında abdest alıyordu. Bu köşk kimindir diye sordum. Ömer İbni Hattab'ın dediler. Ben de Ömer'in kıskançlığını hatırladım ve hemen geriye döndüm. Bunun üzerine Ömer ağladı ve ya Resulallah senden de mi kıskanacağım dedi. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir kere Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girmek için izin istemişti. Halbuki bu sırada Allah Resulü'nün yanında Kureyş kabilesinin bir takım kadınlar vardı. Bunlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile yüksek sesle konuşuyorlar ve ondan çok şeyler istiyorlardı. Ömer izin isteyince bu kadınlar hemen kalktılar ve gizlenmek için perdeye doğru koşuştular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'in gelmesine izin verdi. Ömer huzura geldiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınların bu haline gülüyordu. Bunun üzerine Ömer, ey Allah'ın Resulü, Allah seni bütün ömrünce güldürsün dedi. Allah Resulü şu yanımda bulunanlara şaştım. Senin sesini işitince perdeye koşuştular buyurdu. Bunun üzerine Ömer, ey Allah'ın Resulü, onların çekinmelerine sen daha layıksın dedi. Sonra da o kadınlara hitaben, ey nefislerinin düşmanları, Allah Resulü'nden çekinmeyip de benden mi çekiniyorsunuz dedi. Kadınlar, evet senden çekiniyoruz. Çünkü sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den daha sert ve katısın dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hayatım elinde olan Allah'a yemin ederim ki ey Ömer, şeytan seninle bir yolda karşılaşsa muhakkak senin yolundan başka bir yol tutar. Senden korkusundan ötürü yolunu değiştirir buyurdu. Ebu Musa radıyallahu anh demiştir ki ben Medine bahçelerinden bir bahçede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdim. Bir adam gelip kapının açılmasını istedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ona aç ve onu cennetle müjdele. Ben de ona açtım. Bir de baktım ki Ebu Bekir. Ben onu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği ile müjdeledim. O da Allah'a hamd etti. Sonra bir adam gelip kapının açılmasını istedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onu aç ve onu cennetle müjdele. Ben de ona açtım, bir de baktım ki Ömer. Ben onu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği ile müjdeledim. O da Allah'a hamd etti. Sonra bir adam daha gelip kapının açılmasını istedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onu aç ve onun başına gelecek belalara sabretmesi karşılığında cennetle müjdele. Bir de baktım ki Osman. Ben onu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediğiyle müjdeledim. O da Allah'a hamd etti. Sonra da şöyle dedi. Allah müsteandır. Sadece ondan yardım istenilir ve o yardım isteyenin yardımına koşar. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazasına çıktı ve Ali'yi Medine'de vekil bıraktı. Hazreti Ali'nin ey Allah'ın Resulü beni çocuklar ve kadınlar içinde vekil mi bırakıyorsun demesi üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ali, bana nispetle sen Musa'ya nispetle Harun konumunda olmaya razı olmaz mısın? Şu kadar ki benden sonra peygamber yoktur.
Sehel İbni Sa'd radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki ben bu sancağı yarın öyle birine vereceğim ki Allah onun eliyle fethi müyesser kılacak. O Allah'ı ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu sever. Bunun üzerine ashab-ı kiram sancağın onlardan hangisine verileceğini düşünerek gecelediler. Sabahladıklarında hepsi de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittiler. Hepsi de sancağın kendisine verilmesini umuyordu. Allah Resulü Ali bin Ebu Talip nerededir diye sordu. Ya Resulallah, o gözlerinden rahatsız denildi. Buna rağmen emretti. Onlar da ona haber saldılar. Derken getirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek tükürüğünü onun gözlerine sürüp ona dua etti. O da anında iyileşti. Öyle ki sanki hiç ağrısı yokmuş gibi oldu. Allah Resulü sancağı ona teslim etti. Hazreti Ali, ya Resulallah, onlarla yani Yahudilerle bizim gibi Müslüman oluncaya kadar savaşırız dedi. Ancak Allah Resulü şöyle buyurdu. Sükunetle Hayberlilerin sahasında bir yere ininceye, orada ordugahını kuruncaya kadar ağır ol, acele etme. Sonra onları İslam'a davet et ve Allah hakkıyla ilgili olarak kabul edip yapmaları gereken İslam esaslarını ve kulluk görevlerini onlara bildir. Allah'a yemin olsun ki Allah'ın senin vasıtanla bir tek adamı hidayete erdirmesi senin paha biçilmez birçok kızıl develerin olmasından, senin de onları tasalluk etmenden senin için çok daha hayırlıdır. Cabir İbni Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her peygamberin bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyir'dir. Açıklama: Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hendek günü savaştan sonra önceden yapılan anlaşmayı bozan Kurayza Yahudilerinin üzerine gidecek birisini aradı. Kim gidecek sualine hep Zübeyir icabet etti. Bunun üzerine her peygamberin bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyir'dir. Başka bir rivayette anam babam sana feda olsun ey Zübeyir diyerek iltifatta bulundu. Enes İbni Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her ümmetin bir emini vardır. Ey ümmet, bizim eminimiz de Ebu Ubeyde İbni Cerrah'tır. Hazreti Ali radıyallahu anh demiştir ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Zamanındaki dünya kadınlarının en hayırlısı İmran kızı Meryem'dir. Bu ümmetin kadınlarının en hayırlısı da Hatice'dir. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erkeklerden pek çok kimse olgunluğa erişti. Halbuki kadınlardan Firavun'un karısı Asiye ile İmran'ın kızı Meryem'den başka hiçbir olgunluğa erişemedi. Ümmetimin kadınlarına karşı Ayşe'nin faziletine gelince tiridin başka yemeklere karşı fazileti gibidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi vefat etmeden önce işittiğini ve söylediklerine iyice kulak verip dinlediğini söyleyerek demiştir ki, mübarek sırtını bana dayamış olduğu halde şöyle diyordu. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet eyle ve beni yüce dosta ilhak eyle. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh demiştir ki, Sa'd İbni Muaz'ın cenazesi cemaatin önlerindeyken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işittim.
Sa'd İbni Muaz'ın ölümüne arş titredi. Hazreti Enes radıyallahu anh demiştir ki, annem Ümmü Süleym dedi ki, ya Resulallah, hizmetçin Enes, onun için Allah'a dua etseniz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Allah'ım onun malını ve evladını çoğalt ve ona verdiğin şeyleri onun için bereketli eyle. Açıklama: hayatı boyunca bu mübarek duanın bereketini gören Hazreti Enes radıyallahu anh ahir ömründe Allah'a yemin ederek diyor ki, benim malım pek çoktur, bolluk itibariyle hiç kimse benim gibi mesut yaşamamıştır ve ben şu iki elimle yüz evladımı defnetmişimdir. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ensar benim özel cemaatim, sırdaşlarım ve eminlerimdir. Zamanla insanlar çoğalacak, onlar ise azalacaklar. Öyleyse siz ensarın iyilik edenlerine ikram ediniz, kötülük yapanlarını ise cezalandırmaktan vazgeçiniz ve onları affediniz. Açıklama: Ensar bu derece yücelten sebeplerden birisi şudur ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ikinci Akabe biatinde kendisini Medine'ye davet eden Medineli Müslümanlardan Allah'a şirk koşmayacaklarına, hırsızlık ve zina yapmayacaklarına, çocuklarını öldürmeyeceklerine, kimseye iftira atmayacaklarına, iyi günlerde sıkıntılı günlerde Allah'a ve Resulüne itaat edeceklerine, eşlerini ve çocuklarını korudukları gibi kendisini koruyacaklarına, bollukta ve darlıkta mali yardımda bulunacaklarına, çevrenin kınamasından korkmadan iyiliği emredip kötülüğe engel olacaklarına dair söz istedi. Onlar da ona söz verdiler. İşte Ensar efendilerimiz Akabe'de vermiş oldukları sözlerinde durdular ve üzerlerine düşen yardım etme ve sahiplenme vazifesini en güzel bir şekilde yerine getirdiler. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve İslam dinine en ağır şartlar altında bile her şeyleriyle sahip çıktılar. Hatta bu uğurda anne babalarını, evlatlarını, mallarını ve canlarını bile feda ettiler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz insanları altın, gümüş madenleri gibi kimi halis, kimi sahte bulursunuz. İnsanların cahiliye devrinde hayırlı olanları, dini emirleri anlayıp amel ettikçe İslam devrinde de hayırlıdırlar. Siz şu emaret, idarecilik hususunda da insanların en hayırlısı, idareci olmazdan evvel fena gören ve idarecilik arzu etmeyen kimseler olarak bulursunuz. İnsanların en şerlisi olarak da ikiyüzlü olan, riyakar, münafık kimseleri bulursunuz ki iki sınıf halk arasında onlara bir yüzle gelirler, bunlara da başka bir yüzle gelirler. Açıklama: bu hadise göre insanlar altın ve gümüş madenleri gibi kimi halis, kimi sahtedirler. İnsanların cahiliye devrinde hayırlı olanları, din emirleri anlayıp amel ettikleri takdirde İslam devrinde de hayırlıdırlar. İdarecilik hususunda insanların en hayırlısı, idareciliği fena gören, idareci olmayı arzu etmeyen ve şöhretten kaçan kimselerdir. İnsanların en şerlisi de iki kesim halk arasında Birilerine bir yüzle, diğerlerine de başka bir yüzle gelip giden iki yüzlü riyakar ve münafık olan kimselerdir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı benim asrımda olanlar, ashab-ı kiram, sonra onları takip edenler tabi'in, sonra da onları takip edenler tebe-i tabi'indir. Ancak onlardan sonra bir topluluk gelecek, şehadetleri yeminlerinin, yeminleri de şehadetlerinin önüne geçecek. Açıklama: ahir zamanda öyle bir topluluk gelecek ki Allah'a ve ahiret gününe imanları ve Allah'tan korkuları ya olmadığından veya çok zayıf olduğundan bilerek yalan yere şehadette bulunacak ve yalan yere yemin edecekler. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir zaman gelecek ki o zamanda insanlardan bir cemaat gaza edecek. Onlara içinizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gören kişi var mıdır diye sorulacak. Evet var denilecek ve onlara ordu içindeki asaba hürmeten zafer kapısı açılacak. Sonra bir zaman daha gelecek, insanlardan bir grup daha gazaya gidecek. Onlar da içinizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını gören kişi var mıdır diye sorulacak. Evet var denilecek. Tabiine hürmeten yine zafer müyesser olacak. Sonra üçüncü bir zaman daha gelecek. Yine harp edilecek. Onlara da içinizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını görmüş olan tabiine erişen kişi var mıdır diye sorulacak. Bu defa da evet var denilecek ve tebe-i tabiine hürmeten yine fetih müyesser olacak. İmran İbni Husayn radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı benim asrımdaki ashabımdır. Sonra onlara yakın olan tabiilerdir. Sonra da onlara yakın olan etba-ı tabiinlerdir. İmran dedi ki bundan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki asır mı üç asır mı dedi bilmiyorum. Hazreti Peygamber aleyhisselam buyurdu ki sizden sonra bir topluluk gelecek, hıyanet edecekler. Onlara güvenilmeyecek, şehadette bulunacaklar, şahitlikleri kabul edilmeyecek, adakta bulunacaklar, adaklarını yerine getirmeyecekler ve bir de onların içinde çok yağlılar, gamsız, kedersiz, dertsiz, gayesiz, kayıtsız, obur şişman kimseler ortaya çıkacak. Son hadis-i şerifi Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Halid İbni Velid ile Abdurrahman İbni Avf arasında bir şey geçti de Halid Abdurrahman'a kötü söz söyledi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ashabıma sövmeyiniz, onların aleyhinde konuşmayınız. Biriniz Uhud Dağı kadar Allah yolunda altın harcasa bile yine de onların bir müt yaklaşık bir kilogram veya onun yarısı kadar yaptıkları infaklarının derecesine ulaşamaz. Rabbim sevgili peygamberimizi hakiki manada sevmeyi, ashab-ı kiramı severek onlarla ahirette, cennette beraber olmayı, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi bütün dinleyicilerimizi Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.